Selam arkadaşlar, ben Şengül. Şengül'ün Sihirli Falları kanalına hoş geldiniz. Sevgili terazi burçları, nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir efendim. Sizler için şöyle Temmuz ayı içerisinde bir aylık süreçte iş hayatı, aşk hayatı, sağlık durumunuz ne yönde ilerleyecek? Sizleri neler bekliyor? Bununla alakalı kahve falı açılımı yapacağım. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot, kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, kurşun dökülür, kurşun falına bakılır. Hangisini arzu ederseniz buyurun gelin efendim. Kafanızdaki sorulardan kurtulmak istiyorsanız, merak ettiklerinizi öğrenmek istiyorsanız, gelecekten haber almak istiyorsanız özel açılım şart. Sizleri mutlaka özel açılıma bekliyorum. Benden özel açılım isteyen sevgili izleyenlerim, videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz efendim. Şimdi genel yorumumuza dönüş yapalım sevgili efendim terazi burçları için. Şöyle bakalım efendim. Evet sevgili teraziler, yine söylüyorum, nazar olmayan yok efendim. Sizde de nazar var. Sizde de ama dağ gibi olmamış. Çok büyümemiş o nazar. Nazar büyümemiş. Büyümeden atın onu okunmuşlu su için fırlatın, atın onu üstünüzden efendim. Bolca kurtçuklarınız çıkmış. Sevgili teraziler, siz ne kadar hedefinizin peşinden koşuyorsunuz. Çok hedefçisiniz resmen. Hep hedefleriniz çıkmış burada. Hedef. Hedefiniz var sizin, çok hedefiniz var ama aşk hayatında hedefiniz var, ama sağlıkta hedefiniz var efendim. Ama iş hayatında hedefiniz var, hayaliniz var. Hep hedef peşinden koşuyorsunuz. Adında U harfi olanlar tepe taklaksınız resmen. Tam yolun yarısına kadar gelmişsiniz. Bir şeyler hayatınızda ters gitmiş, tepe taklak olmuşsunuz. Yollarınız kısa kısa çıkmış sevgili terazi burçları. Efendim bir de nankör kediniz var. Ona da dikkat edin. Nankör aileye girip çıkan nankör kediniz çıkmış. O nankör kediye de dikkat edin efendim. Resmen nankörün biri arkanızdan dedikodu yapıyor. Nankörün biri efendim. Küslerinizde barışlar çıkmış sevgili terazi burçları. Küslerinizde barışlar çıkmış. Resmen çok güzel barışacaksınız küslerinizde. Barışı, barışınız olduğu gibi bir de kalplerinizde pekişmeler de meydana geliyor. Yani geçmişi unutacak bazılarınız resmen geçmişte sanki hiç kırgın dargın olmamışsınız gibi bir barış elde edeceksiniz. Böyle bir şey çıkmış adında A harflerinde, özellikle T harfi, efendim B harfi olanlarda bu çıkmış. Uçağınız çıkmış, yurt dışı seyahatleriniz görülüyor. Yurt içi seyahatleriniz görülüyor efendim.
Yollarınız kısa, temiz çıkmış. Hayalinize, hedefinize ulaşmanıza ramak kalmış bazılarının sevgili terazi burçlarında efendim. Güzel, güzel bir adında İ harfi olanlar tepe taklak görülüyorsunuz. Birinin yolunu bekliyorsunuz. Efendim o beklediğiniz aynen sizi düşünüyor. O da yakınınızda. Gelebilir, her an gelebilir. O beklediğiniz her an gelebilir. Bunu bilin yani. O beklediğiniz kişi ya da kişiler her an gelebilirler yakınınızda. Uzakta değiller. Evet sevgili terazi burçları efendim. Evet sizin de çok az yüzde otuzunuzun yüzde otuzunuzun evinde çoluğuyla, çocuğuyla, eşiyle hane içi sıkıntıları görülüyor. Balığınız çıkmış ama büyük dev bir balığınız çıkmış efendim. Çok güzel balığınız çıkmış. Hemen yanında bir küçük balık daha çıkmış. Çok güzel, adında L harfi olanlar şanslı, F harfi olanlar şanslı bu balıkta. L harfi, F harfi olanlar şanslı görülüyor efendim. Çok güzel, hane içerisi adında H harfi olanlar ev değiştirebilirsiniz. Hane değiştirebilirsiniz. Biraz değişimler çıkmış efendim. Biraz değişimleriniz çıkmış sizin de. Hayatınızda değişimler meydana gelecek. Kelebekleriniz çıkmış. Hayalinize, hedefinize ulaşmanıza sanki bir altı ay var, sanki bir yıl gibi bir zaman var. Sevgili terazi burçları, isteğiniz, hayaliniz iki tane var. Biri gerçekleşecek. İki isteğinizden tamam, o da gerçekleşecek. Rüzgar gibi gitti arkasından. İki isteğiniz gerçekleşecek Temmuz ayı içerisinde. Bazılarınızın iki tane isteği gerçekleşecek. Çok güzel ilerledi. Tabii bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişi özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot, kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, kurşun dökülür, kurşun falına bakılır. Hangisini arzu ederseniz buyurun gelin efendim. Benden özel açılım isteyen sevgili izleyenlerim videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz efendim. Sizleri seviyorum. Sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.